Arkadaşlar, bugün o mükemmel oyun Korkunç Öğretmen Scary Teacher oynuyoruz. Ee, arada, aralarda reklam çıkacağı için videoyu, videoyu durdurmak zorunda kalabilirim, kusura bakmayın. Bu arada kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Geçelim. Şimdi arkadaşlar, Chapter bire hiç gerek yok. Zaten o çok kolay. Daha değişik bölümler istiyorum. Mesela ee, bu bölümü yapamıyorum. Başka bölümlere bakalım. Mesela şu ağaç ev bölümünü yapalım. Bir dakika, reklam gelecek. Tamam, reklamı atlatıp geldim. Şimdi açılmasını bekliyorum. Burada ağaç ev yaptırıyor sevgilisine. O da güzel diyor ama beğenmiyor Scary Teacher.
I'm going to dance my Miss T special.
Çok kötü yaptım bak, vurunca düşüyor diyor. Çekiçle de kafasına vuruyor. Bir dakika, gene reklam çıkacak, ben biliyorum. Tamam, geldim arkadaşlar, reklamı bitti. Şimdi arkadaşlar bizim bir tane testere bulacağız. Onu şarj etmemiz gerekiyor. Hemen onu bir bulmaya çalışayım. Nerede acaba, Allah bilir. Hazır o da üst katta, çok güzel. Zaten hepsini alt katta toplayacağım. Birinci parçamız burada zaten. Şu. Bu bir. İkinci parçamız bir tane yapıştırıcı. O yapıştırıcı şurada olması gerekiyor. Study room'da ee, hangisi? Şu normal.
I look fabulous today.
Şu da oradan gülüyormuş. Şu normal. Nerede? Hmm. Hadi şu olsun. Yoksa bu muydu? Bence ilk aldığımız doğru çıktı. Öyle tahmin ediyorum. Bir dakika, yanlışlıkla bodruma indim. Şu testereyi şarj edeceğiz arkadaşlar. İki dakika bekleyin, geleceğim şimdi. Hmm. Neredeydi bunun şarj odası? Şuraydı galiba. Heh, buldum. Hemen şarj edelim. İki dakikada oluyormuş zaten. İki dakikada şarj oldu. Bir çıkabilir miyim artık? Var ya, şu Scary Teacher'a güncelleme mi geldi? Ne o sinir, güncelleme sinir bozucu. <laughs>
I'm definitely the best chef in the world.
Nerede bakalım senin bu ağaç evin? Ona küçük bir çizik atacağım. Çok minnacık bir çizik atacağım. Aha burada. Heh. Keselim. Şimdi şuna da şunu sürelim. Tamam. Şimdi Scary Teacher mutfaktan buraya doğru geliyor.
Dans edecek, sonra düşecek. Hı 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 hı. Evet, çıktı şu an.
That's louder than usual.
Dans ediyor. Hop hop. Aha kırılıyor. Aha. Nane yedi.
Francis!
Kolaydı. Bir dakika, gene reklam çıkacak tahmin ediyorum. Tamam. Geldim. Şimdi başka bir bölüm yapalım. Bir dakika, güzel bir bölüm bulacağım. Bunu yapmıştık zaten. Bu da yok. Aha, burada iki tane çok güzel bölüm var. Hmm. Evet arkadaşlar, ilk şuna geçiyoruz. Bir de tamam arkadaşlar, şu lanet olası reklamlardan kurtuluyorum. Ay gözüm. Scary Teacher kendini çiziyor burada.
My masterpiece! I'll surely win the contest now. So what if I didn't paint it? No one needs to know that little bit. <laughs>
Evet. Acaba nasıl çizdi? Bir dakika, gene gelecek Allah'ım ya. Tamam arkadaşlar, atlatıp geldim. Şimdi bizim ilk öncelikle dil olarak salam bulmamız lazım. Şimdi salam nerede? Hatta ilk salam değil, ilk yapıştırıcı bulacağız. Tamam, bu dökülmüş, o zaman şunu alalım. Bu bir. İkinci olarak bir tane dilimizi alalım. Bu arada Scary Teacher da geliyor. Kalas bizi falan filan şimdi. Hemen dili alıp kaçalım. Aldım aldım aldım. Tamam. Dili aldık.
Out of my house, you little brat!
Şimdi arkadaşlar. Ee, pardon ses çıktı. Aşağıda makas vardı değil mi? Ben onu unuttum. Kafam. Aldım aldım aldım. Beni kovalıyor. Scary Teacher teyzemiz şu an benim arkamda.
Hemen koşuyorum. Şu odada beni bulamaz. Çünkü bakmaya aklı yetmiyor. Aa ya yakalandım ya.
I will hang you by your tail, you rat!
Bir dakika arkadaşlar ya. Ben reklamla bir can alıp geliyorum. Arkadaşlar reklam gereksiz diyoruz da arada bir canımızı kurtarmak için de lazım oluyor. Neyse. Hemen şu ayıcığın gözlü şikolarını alalım. Bunu Scary Teacher'a monteleyeceğiz. Dili de hmm, onun adını siz getirin neydi? Zımparalayacağız. Heh, tamam hatırladım. Şu kulübede olması lazım. Heh, buldum. Tamam. İlk önce yapıştırıcıyla başlıyorduk. Bakalım kendini nasıl çizmiş. Tablosu aha da şurada. Hmm, garip ama güzel çizmiş. Gözler, dili ve zımpara. Tamam, geri kapatalım da anlamasın. Şimdi arkadaşları falan filan gelecek. Kocası, kuzenleri falan. Bu arada arkadaşlar şunu şöyle söylemeyi unuttum. Scary Teacher'ın bir oyunu daha var. O çok güzel. Ama böyle değil. Böyle iki tane eşya sunuyor. Birisini seçip yapıyorsunuz. Kocasının da böyle bir oyunu var ama o biraz zor ama o da iki parça seçip o daha kolay. Kuzenlerinin de var böyle. Onun da böyle iki parça seçmesi daha kolay. Onun için Scary Teacher bana göre biraz daha kolay olduğu için bir bu bir de o dediğim oyunu tercih ettim.
You peasants!
Diğerlerini de Scary Teacher'a benzer şu e, kocası ve kuzenlerini tercih ettim şeyden.
Feast your eyes on my masterpiece! Ta-da!
İki eşya sunmada. Çok komik oldu bu arada. <laughs> Hadi düş hop. Komik oldu. Arkadaşlar bir dakika reklam çıkacak. Tamam arkadaşlar atlatıp geldim. Şimdi bir bölüm daha seçelim. Aa durun, iki bölüm daha var. Biri şunda vardı. Bir tane de şu var. İki bölüm daha yapalım sonra bitirelim. <coughs> Diğer bölümler kocasıyla e, kuzenlerin iki parça seçmesiyle olacak. Bir de o Scary Teacher'da da var. Onu da seçeceğim. Ee, iki kere söyledim bu arada, pardon. Hemen. Hemen. Hop.
Score!
Skora. Şimdi arkadaşlar bu elindeki sopayı acaba biz bir yılana çevirsek nasıl olur?
I ought to enter the Olympics.
Bir dakika reklam gelecek. Tamam atlatıp geldim. Öncelikle bizim bir flüt sepet bulmamız lazım. Sepet önümüzde zaten. Bir dakika, sensitif düşük. Tamam. Şimdi bir tane de flüt bulacağız. O da müzik odasında. Şuradan geçeyim.
Hmm, şurada olması lazım. Alalım şunu. Şurada aşağı inelim. Hemen bizim bir yılan bulmamız gerekiyor. Nereden bulacaksın diyeceksiniz. Şurada vardı.
Oh, there's a competition going on. Well, of course I'm going to win.
Evet, yılan burada. Evet, alalım. Gir bakayım sepetin içine. Bu arada bu sepette dondu şu an yılan. Onu boyayacağız. Sopa haline getireceğiz. Çıkabilirsem şuradan. Bir dakika, bir dakika. Çıkamıyorum buradan var ya. Neyse. Ay. Tamam. Ya ablacığım nereden geldin ya? Boyayayım hemen çabuk çabuk, karı görecek. Tamam, takayım. Hop. Kovala beni, kovala, çabuk kovala. Kitap okuma Scary Teacher, kovala, sen çok yavaş geliyorsun. Neredesin? Şu odadasın ya da şu. Müzik değil. Şurada mısın? Değil. Burada mısın? Değilsin. Her yerde birbirine benziyor. Burada mısın? Gel kovala beni. Ya kovala. Dur dur dur. Koş. Kovalarken maşallah var, nasıl da koşuyor. Hop. Aa, takıldım. Değiştirdim ve sakladım. Oh.
I will make sure you'll never bother me again.
Oh. Oh. Allah'tan odaya soktuk. Bakalım ne olacak. Evet. Hop, eline bir şey mi soktu?
How? What?
<laughs> Sopayla vurmaya çalışıyor. Ama nasıl da kovalıyor yılan. Tamam, bir dakika, reklam gelecek gene. Tamam arkadaşlar, geldim. Hatta bölüme bile bastım. Hmm, şimdi bu son e, görevimiz. Hı. Bize sürpriz hazırlayacak.
Wait to play the most epic April Fool's Prank ever. Those little brats won't even know what hit 'em.
Ne hazırlayacak acaba?
<laughs>
Bir dakika, yine reklam çıkacak. Ben bir durdurayım. Tamam arkadaşlar, atlatıp geldim. Şimdi burada pastaları değiştireceğiz. İlk öncelikle benim penseye ihtiyacım var. Kasada çünkü güven patlayıcı pasta. Şimdi pensemiz burada. Şimdi koş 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 koş. Burada saklıyordu. Yo. Özür dilerim. Burada saklıyordu. Acaba hangisi? Maviyi kesiyorum. Tamam, doğru. Aman yanlış. Yanlışı seçtik arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar özür dilerim ya. Yanlışı seçtim. Ee, uzun zamandır oynamadığım için oyunu biraz unutmaya başladım sanki. Neyse. Bir dakika, buraya geçeyim ben. Tamam. Ee, bir dakika gene arkadaşlar artık bu reklamlar iki üç kere çıkmaya başladı. Deli olduk ya. Neyse. Bir kere yanlışımız tuttu. Hemen koş koş koş. Koş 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 koş. Koş koş al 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 al. Dolması lazımdı. Kırmızıyı kesek. Evet, onun böğürtlenlerini bir alalım. Şurada krema olacaktı da. Kör lan bu. Görmedi beni. Tamam, kremamızı aldık.
Why hold a singing competition? No one can sing better than I do.
Şuradan kırmızı kremamızı da alalım. Üf, dur, yanlışlıkla çekmeceyi açtım. Şimdi bunları azar azar karıştıracağız. Sonra bunun çileklerini alıp tamam, pembe kremamızı da aldık. Şimdi bunu beyaza boyuyoruz. Da önce böğürtlen sonra beyaza boyuyoruz. Tamam, bu bir. Şimdi diğer pastayı hazırlayıp bunların yerlerini değiştireceğiz. Koş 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 koş. Hı hı.
Hı hı. Bunu da pembe yapıyoruz. Şu kremayla işimiz kalmadı, atak gitsin. Ha, şu pastayı buraya koyup bir dakika, şunu buraya koyup kapağı da kapatıyoruz. Bunu da dolaba koyuyoruz. Bitiyor sonra. Ay mutfağa girme, mutfağa girme, gözünü seveyim. Helal. Biraz. Bu sefer göreceğim mi tuttu? Yetiştirmem lazım.
I will make sure you'll never bother me again.
Hemen şunu da şuraya koyup arkadaşlar. Bunu da kapattım. Bunu da kapat. Hoppala. Evet arkadaşlar. Şimdi şu son bölümde bir yapsın da şakasını, bir uçak çarpacak ona şimdi. Ah. Ay. Hadi bakalım. Ha, tövbe ne oluyor? Oyun mu tersleşti, bana mı öyle geldi? Neyse. Gel bakalım.
So, did you like your cake?
Anlatayım.
Good, because it's the last cake you'll ever eat. <laughs>
Evet. <laughs> Kendi kulesine kendi düştü.
Whoa! <gasps>
Oo. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Sizi seviyorum. Bay bay.